Selamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu saygıdeğer dinleyicilerim ve saygıdeğer izleyicilerim. Bugün kısmetse Nisa suresinin yüz yetmiş birinci ayetinden yüz yetmiş altıncı ayetine kadar okuyacağız inşallah. Ve Nisa suresini de bugünkü okumamızla bitireceğiz inşallah. Gelecek videolarımızda Allah nasip ederse beşinci sure olan Maide suresiyle devam edeceğiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ey ehli kitap! Dininizde aşırı gitmeyin ve Allah hakkında gerçekten başkasını söylemeyin. Meryem oğlu İsa Mesih ancak Allah'ın Resulüdür. O Allah'ın Meryem'e ulaştırdığı kün, ol kelimesinin eseridir. Ondan bir ruhtur. Şu halde Allah'a ve peygamberlerine iman edin. Tanrı üçtür haşa demeyin. Sizin için hayırlı olmak üzere bundan vazgeçin. Allah ancak bir tek Allah'tır. O, çocuğu olmaktan münezzehtir. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nundur. Vekil olarak Allah yeter. Bu ayet ile ilgili bir açıklamamızı sizinle paylaşmak istiyorum. Hristiyanlar bir türlü Allah'ın birliği, tevhid inancına gelememiş, Allah ile peygamberini birbirinden ayıramamışlardır. Hazreti Musa aleyhisselam ve Hazreti İsa aleyhisselam ehli kitaba tevhid inancını getirdiği halde sonradan sapan bu toplumlar Hatemül Enbiya'nın sağlam ve aydınlatıcı açıklamalarına rağmen çoğu itibariyle gerçeği kabul etmemişlerdir.
Hristiyanlar, Allah, Baba, Oğul ve Ruhul Kudüs'ten ibaret olmak üzere üçtür, haşa. Yahut Allah üç unsurdan meydana gelmiştir, haşa. Bunların üçü de birbirinin aynıdır, haşa. Her biri tam ilahtır, haşa. Ve üçü birden bir tek tanrıdır, haşa. Diyerek çelişkiye düşerler. Yukarıdaki ayetler onları gerçek Allah inancı üzerinde aydınlatmak üzere gelmiştir. Ayette Hazreti İsa aleyhisselam için Allah'tan bir ruh ve Allah'ın kelimesi denilmiştir. Ali İmran suresinin kırk beşinci ayetinden kırk yedinci ayetlerinde ikinci vasıf açıklanmış, bundan maksadın Allah'ın ol demesinden ibaret bulunduğu bildirilmiş, Hazreti İsa aleyhisselamın mucizevi bir şekilde yaratıldığı beyan edilmiştir. Meryem suresinin on yedinci ayetinden itibaren de birinci vasıf açıklanmış, ruhun Hazreti Cebrail aleyhisselam olduğuna işaret edilmiştir. Estağfirullah. Ne Mesih Allah'ın kulu olmaktan geri durur, ne de Allah'a yakın melekler. Ona kulluktan geri durup büyüklenen kimselerin hepsini Allah yakında huzuruna toplayacaktır. İman edip iyi işler yapanlara Allah ecirlerini tam olarak verecek ve onlara lütfundan daha fazlasını da ihsan edecektir. Kulluğundan yüz çeviren ve kibirlenenlere gelince onlara acı bir şekilde azap edecektir. Onlar kendileri için Allah'tan başka ne bir dost ve ne de bir yardımcı bulurlar. Kendilerini Allah'ın azabından kurtaracak bir kimse bulamazlar.
Ey insanlar! Şüphesiz size Rabbinizden kesin bir delil geldi ve size apaçık bir nur indirdik. Açıklamamız, kesin delil Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Nur ise KUR'ÂN-I Kerim'dir. Estağfirullah. Allah'a iman edip ona sımsıkı sarılanlara gelince, Allah onları kendinden bir rahmet ve lütuf deryası içine daldıracak ve onları kendine doğru giden bir yola götürecektir. Senden fetva isterler. De ki, Allah, babası ve çocuğu olmayan kimsenin mirası hakkında hükmü şöyle açıklıyor. Eğer çocuğu olmayan bir kimse ölür de onun bir kız kardeşi bulunursa, bıraktığının yarısı bunundur. Kız kardeş ölüp çocuğu olmazsa erkek kardeş de ona varis olur. Kız kardeşler iki tane olursa, erkek kardeşlerinin bıraktığının üçte ikisi onlarındır. Eğer erkekli, kadınlı daha fazla kardeş mevcut ise erkeğin hakkı iki kadın payı kadardır. Şaşırmamanız için Allah size açıklama yapıyor. Allah her şeyi bilmektedir. Sadakallahül azim. Azim olan, sonsuz ulu olan Allah doğruyu söyledi. Ve bir açıklamamız ile bugünkü okumamızın da sonuna geleceğiz inşallah. Surenin başlarında on ikinci ayette geçen kardeşler ana bir kardeşler idi. Buradaki kardeşler ise ana baba bir ve baba bir kardeşlerdir. Subhane Rabbike Rabbil izzeti amma yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin.
İzzet sahibi Rabbin, onların vasfettiklerinden münezzehtir. Ve peygamberlere selam olsun. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Bütün günahlarımızın affı için, bütün dualarımızın kabulü için, bütün ölmüşlerimizin ruhu için, bütün peygamberlerin ruhu için ve bütün sahabilerin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.